Hadi gel Deniz, dönelim birazcık. Aa, üzüm bir sana, bir de bana. Bunu saklayalım da sonra da yeriz. Gel hadi toplayı toplamaya devam edelim. Ama bu sefer ama bu sefer sana dökeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ah Deniz, çok yoruldum.
Ben de.
Neyse az kaldı.
Evet.
Birazdan dururuz.
Evet.
Şimdi otur bakayım. Sıra sende. Sen bana rahatça dökmüştün. Hoppa.
Bir daha yapacağım.
Dönelim dönelim bu sefer. Hoppa.
Aa, yani o gitti.
Yine mi karnı acıktı?
Bir tane yapayım bana. Ben yolda.
Ne yapalım? Bu sefer saklambaç oynayalım. Ben sayayım, sen saklan. Tam ona kadar sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Hmm, burada mısın? O zaman buradasın.
Buradayım.
Hayır, ben ebeleyeceğim seni. Ben ebeleyeceğim. Olmaz, ben ebelemek istiyorum.
Ebeledim.
O zaman yine ben sayayım, sen saklanıyorsun. Sen say, ben saklanayım bu sefer ben de.
Bir, dört, otuz, otuz bir, otuz dört, otuz altı, altı. Geldim.
Olamaz, ben saklanacağım.
Abone, abone.
Ben sayacağım. Bu sefer yakalambaç oynayalım.
Hadi. Tamam.
Sen ka sen koş, ben yakalayayım. Hadi. Koş bakayım. Ay, çok hızlısın, yoruldum vallahi. Ebe, sen beni yakala.